Fenerbahçeli Semih Şentürk'le birlikteyiz. İki gol, bir asist. O öteki gol tam gol sayılır mı?
Yani sayılmaz. Ben zaten orada kaleciye gidip özür dilerim yani ben bilerek yapmadım diye dizime çarpmıştı top. O da yanlış anladı sanırım. Ama dediğim gibi ben de hiç öyle bir gol görmemiştim. Öyle bir gol atmış da olduk.
Ee, Kars'ın galiba orada biraz moral bozukluğu da şey yaptı ama sonra tatlıya bağlandı herhalde.
Tabii. Aynen öyle. Ben sonradan yani kendimi ifade edince o da yanlış anladığımı söyledi. Ondan şey yaptık yani. Ee, sahada konuştuk.
Ee, çok hırslı görünüyorsun. Ee, senin için e, her zaman kafa toplarına çıkmak, pozisyona e, hazırlamak, pivot santrfor olarak e, zaman zaman güçsüz görüyorduk seni ama son iki maçtır e, formunun zirvesindeki Semih değil ama ona yaklaşan bir Semih gibi.
Ben de bunu hiç kabullenemedim. Yani güçsüzdür şeydir. Yani sonuçta ben ilk yarı beş ay boyunca iki yüz yetmiş dakika yani üç maç e, üç maça denk geliyor. Ben o kadar şans bulmuştum. Yani bir oyuncu oynamadığı zaman tabii ki fizik olarak yani maç performansı çok farklı. Ben bunu kendimde hep yani bu eksikliği gördüm. Çünkü maç eksikliği gerçekten çok şey. Yani o kadar antrenman da yapsanız ben sonuçta ilk yarıda bütün antrenmanlara katılmışımdır. Yani çıkmadığım antrenman sayısı iki üçtür. Dediğim gibi yani e, maç oynamayınca e, insan e, formundan da düşüyor, fizik gücünden de düşüyor. Ama tabii ki şimdi ikinci yarıyla bambaşka bir Semih olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha çok yani hocam daha çok güveniyor, daha çok şans veriyor. Yani düşün ikinci yarı yani ilk yarı oynadığım kadar son dört maçta bu kadar şans buldum. E dediğim gibi futbolcu oynayarak kendini bir şeyler katıyor. O takımın parçası olduğunu hissediyor. E bugün de dediğim gibi doksan dakika sahada kalarak bütün mücadelemi verdiğimi düşünüyorum.
Son olarak iki üç cümle e, ufaklıklar için alalım. Siz onları çok seviyorsunuz. E, profesyonelliğe yakın futbolcular ama tüm Türkiye'nin gözünde, benim de gözümde, sizin gözünüzde hala ufaklıklar herhalde.
Evet, bugün e, çocuklarım için mi? Yok.
Yok, e, Salihler e,
Salih, ha, ben çocuklarım anladım. Salih yani dediğim gibi ben altyapıdan burada benim on dördüncü sene. Ben altyapıdan çıkınca yani şu an onların yani ne hissettiklerini ben de biliyorum. Ee, Salih olsun, Recep olsun, bugün oyuna girip gol atan Beykan olsun. Yani çok seviniyorum. Yani hatta bugün penaltıda bile ben Salih'i attırmak istedim ama atmak istemedi. Ee, inşallah bu böyle devam ederler.
neden atmak istemedi?
Yani şu o an istemediler de e, atmak istemedi. E, taraftar çok isteyince ben de bıraktım yani Salih at diye ama istemedi. Yani önemli değil zaten kimin atması ama dediğim gibi yani Salih olsun, Recep olsun, Beykan olsun, e, aramızda şu an antrenmanlara çıkan Hakan olsun, Gökhan olsun. Hepsi bunlar Fenerbahçe'nin geleceği inşallah. Verildikleri şansı böyle iyi şekilde değerlendirdikleri zaman bu takım için her zaman kendilerine yer bulurlar.
Teşekkür ediyoruz. Ufaklıklardan bahsettin. Şentürk ailesine de buradan mutlulukların devamını diliyoruz. Ender bir gün söz